Merhaba arkadaşlar. Şu anda sınavda çıkacak konulara zaten hakimsiniz, biliyorsunuz, çalıştınız. Sıra geldi deneme sınavlarına. Bana da en çok sorulan sorulardan bir tanesi deneme sınavı çözmeli miyim ya da ne zaman çözmeye başlamalıyım? Öncelikle deneme sınavı çözmenizin amacı evet gerçek sınava bir hazırlık olsun. Bu hazırlık süreyi iyi yönetebilmeniz, bilgilerinizi yorumlayabilmeniz, aynı zamanda bunları dikkatinizi vererek yapmanızı sağlamaktır. Yani bütün bunların oluşturduğu bir pratik edinmenizi sağlamaktır. Eğer sizin konularınız bittiyse ya da dikkatsizlik de olsa hiçbir şekilde hata yapmıyorsanız o zaman deneme sınavları çözmeye devam edebilirsiniz. Ancak şunu unutmayın. Şu anda lgs 7 Haziran'da yapılacak, yks 25-26 Temmuz'da yapılacak. Yani biraz daha süre var. O zamana kadar deneme sınavı çözmekten sıkılmayın. Çünkü çok fazla üst üste deneme sınavı çözmek bir doygunluğa yol açacağından dolayı o yüzden sınav zamanı geldiğinde ya da yaklaştığında artık deneme sınavı görmek istemeyeceksiniz. Ve o yüzden sınav anında da o gördüğünüz sorulara karşı böyle bir iştahla, büyük bir zevkle çözmeyeceksiniz soruları. Çünkü artık otomatikleşmiş olacaksınız. Ondan dolayı şu sıralar birazcık deneme sınavını azaltmanızı öneriyorum. Yani nedir bu? Haftada bir isterseniz genel deneme çözebilirsiniz ya da branş denemeleri çözebilirsiniz. Ama bunun haricinde yapacağınız, çokça çözeceğiniz deneme sınavları sizde sadece bıkkınlığa yol açacaktır. lgs öğrencileri için deneme sınavı çözmeye Nisan'ın sonundan itibaren başlayabilirler. yks öğrencileri de Mayıs'ın 15'inden sonra deneme sınavı çözmeye başlayabilirler. Bu zamana kadar o işte hani süre sıkıntısı yaşamayanlar, işte ben bu süreyi oturtturmuştum, tam zamanında çözüyorum deseniz bile bu kadar kısa sürede bunu unutmazsınız. Yani siz tekrar sık olarak deneme sınavı çözdüğünüzde zaten göreceksiniz ki süreyi de zamanında yetiştiriyorsunuz. Bununla beraber deneme sınavından önce aslında yapmanız gereken de eksikleriniz varsa bunları tamamlamak. Bu eksiklere dikkatsizlikten yaptığınız hatalar da dahildir. Çünkü onlar da yanlış sayılıyor. Ki bu dikkatsizliği gidermenizin yolu da birincisi okuma pratikleri yapmak. Kitap okuyabilirsiniz ya da biraz daha hangi konulardan yapıyorsanız ona göre daha çok soru çözebilirsiniz. Bir de işlemsel anlamda dikkat hatası yapıyorsanız bu sefer bunları da soru çözerek telafi edebilirsiniz, çalışabilirsiniz.
Onun dışında şu anda normal günlük düzenli bir çalışma programında yine konulara ağırlık vererek, yine soru çözümüne ağırlık vererek çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Dediğim gibi tekrar hafta bir deneme sınavı çözmek Nisan sonuna kadar lgs öğrencileri için öneriyorum. YKS öğrencileri için de Mayıs'ın 15'ine kadar bu konu çalışma ve soru çözümlerine ağırlık vermenizi öneriyorum. Bol bol deneme sınavı çözeceğiniz zamanlar gelecek. Önemli olan deneme sınavını çözmüş olmak için çözmek değil, gerçekten zamanınızı, bilginizi, yorumunuzu ölçmek için bunun pratiğini yapabilmek, gerçek bir sınav provasıymış gibi bu alışkanlığınızı kazanabilmek için çözmeniz. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.